Evet dostlar, şu anda İmam Hatip'e kayıt olmak için hayatımda bir ilklerden biri daha. Baksana önümüze domuz çıkar, ayı çıkar diye dayak bile aldık. Kavaklık, ağaçlar. Burada İmam Hatip değil, imam bile yok.
<laughs>
Kaldık buralardan.
Aha araba geçiyor.
Aha, ana yola geldik ha, Doğal Yaşam Park. Bak sen de beni çek, konuşma yapayım ben.
Evet arkadaşlar, Doğal Yaşam Parkı'nda <laughs> gö- göle geldik.
Yusuf'un Salı pazarı minibüsüne bindik. Her şey yolundaydı. Ücretimizi verdik. İneceğim yeri adama tam söyleyemediğim için adam da tam bilmiyordu herhalde. Dedim ki İmam Hatip okulların kampüsünü orada indir. Dedi. Eğer deseydim ki Doğal Yaşam Parkı giden yolda indir falan, adam düzgün indirebiliyormuş. Öyle bir haber aldık.
Aynen.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Şu an Yusuf'u ön kayıt için okuluna gidiyoruz. İnşallah okulda da yetkili vardır yani.
İnşallah bakalım.
Yani yoksa çok sinirleneceğiz.
Yoksa bir görmek için gelmeyelim.
Düşünebiliyor musunuz ya? Okula geldik şey yaptık. Neyse, bir acemiliğimiz oldu. Mesela bir dahaki sefere başka bir şey olabilir. Hayırlısı olsun. İşte akıllı olacaksın abi, akıllanacağız. Yapacak bir şey yok.
Ormanımızı da gösterelim.
Allah'a emanet olunuz.
Yolumuzu da böyle.
Hayırlı günler dileriz. Herkese mutlu günler, hayırlı işler.